Herkese selam arkadaşlar. Şu anda saat gece 3 ve başıma gelenleri var ya anlayamazsınız. Gerçekten anlayamazsınız. Gece 3'te şurada çekyatta uzanıyordum. Dışarıdan bir ses geldi. Lan dışarıda ne olabilir? Gece 3'te ne olabilir diye düşündüm. Aklıma şey geldi. Acaba dedim ki palyaço davulcu mu? Ama palyaço davulcu değil arkadaşlar dışarıdaki. Dışarıdaki palyaço davulcu değil. Bunu gördüğünüzde gözlerinize inanamayacaksınız. Dışarıda bu TikTok'ta dans eden Sırp kadın var ya, Sırbistanlı kadın. Buraya gelmiş ya. Buraya gelmiş, dışarıda dans ediyor ya. Gecenin üçünde dans ediyor. Bak sessiz olun, size de göstereceğim. Sakın ses çıkarmayın. Baksana şuna bak. Aga bak şurada lan, şurada. TikTok'taki Sırbistanlı kadın arkadaşlar, şuna bak nasıl dans ediyor lan. Abi böyle bir şey olamaz. Ne işi var lan bunun burada? Aga bu ne? Harbiden çok sıkıntı. Aga bak bak zıplaya zıplaya ileri doğru gidiyor. Aga bu ne lan? Arkadaşlar bunu daha önce görmüş müydünüz? Böyle bir şey gördünüz mü daha önce? Ben TikTok'ta gördüm. Ben Sırbistanlı kadının burada ne işi var arkadaşlar? Şuna baksana. Abi böyle bir şey olamaz. TikTok Sırp kadını, dans eden Sırp kadın lan bu. Aga şuraya bak, şuraya ileri doğru gidiyor. Lan! Hiç duymuyor bile, duymuyor, beni duymuyor. Aga çok sıkıntı. Çok sıkıntı, ben size söyleyeyim. Bak bu daha fazla uzaklaşmadan ben hemen aşağı iniyorum arkadaşlar. Şunun yanına gideceğim. Şunun yanına gideceğim. Hemen yakalayacağım. Aga. Hemen. Nereye kayboldu lan bu? Arkadaşlar buradaydı. Aga buradaydı. Şimdi buradaydı. Arkadaşlar kayboldu lan, kayboldu. Abi bu kadar hızlı kaybolmuş olamaz. Bir dakika, ileri doğru gideceğim. Arkadaşlar ileri doğru gidiyorum. Bu kadar hızlı kaybolmuş olamaz. Az önce burada dans ediyordu ya. Şuradaydı az önce arkadaşlar. Yalansa yalan deyin ya. Videoda siz de gördünüz. Burada dans ediyordu. Aga. Aga yok. Harbiden yok arkadaşlar. Bir dakika, yukarıda bir ev var. Şuralarda mı?
Bakıyorum. Yo, orada da yok. Ya Sırp kadın kayboldu. Sırp kadın bir anda kayboldu arkadaşlar. Ben en iyisi, ben böyle durumlar için şöyle bir aletim var arkadaşlar. Bu alet ne biliyor musunuz? Bu alet hayaletleri buluyor arkadaşlar. Şöyle açtım arkadaşlar. Buradaki hayaletler neredeyse bu rakam yükseliyor arkadaşlar. Ve hayaletlerin olduğu yerleri bulabiliyoruz. Ben bununla birlikte şimdi ileri doğru gideceğim ve bu Sırp kadını bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü bu Sırp kadın da bir hayalet olabilir veya doğaüstü bir yaratık olabilir ve bununla birlikte Sırp kadını bulabilirim. Hadi gidelim. Aga, şöyle açayım. Şimdi ileri doğru gidiyorum arkadaşlar. Şöyle tabelayı göstereyim size. Şu an rakam 10'da arkadaşlar. İlerliyoruz, bakalım ne olacak. Ha, gittikçe artıyor. Gittikçe artıyor arkadaşlar. Artıyor lan, dur. Koş. Nerede lan bu? Arkadaşlar koş koş. Şu an sinyale bakıyorum. Sinyal 21 oldu arkadaşlar. 22 oldu. Bak 22 oldu. Böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. 24 oldu. Sinyal 24 oldu. Mezarlık. Mezarlıktan geliyor. Abi sinyal mezarlıktan geliyor. Ben size bir şey diyeyim mi? Bak bunun iki anlamı olabilir. Birisi biliyorsunuz mezarda ruhlar olduğu için hayalet dedektörü bir anda yükselmiş olabilir. İkincisi de Sırp kadın mezarlıkta olabilir arkadaşlar. Ya Sırp kadın mezarlıkta? Sesi duydunuz mu size? Aşağıdan bir ses geldi aga. Aşağıdan bir ses geldi. Aga şu anda 26'ya yükseldi ve 26 son arkadaşlar. 26 son ve buradan bir ses geliyor. Aga sıkıntı. Lan oğlum ileride lan Sırp kadın. Sırp kadın ileride. Demek ki hayalet dedektörü doğruymuş, çalışıyormuş. Aga bak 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 orada. Orada dans ediyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şuraya bak. Abi mezarlıkta lan. Sırp kadın mezarlıkta dans ediyor. Yaklaşacağım arkadaşlar. Şöyle. Aga. Harbi Sırp kadın burada. Şuna bak. Abi. Abi çok sıkıntı. Aga şu anda Sırp kadın karşımda dans ediyor. Ben şu an buraya saklandım arkadaşlar. Sırp kadın beni görmesin diye. Harbi mezarlığın içinde dans ediyor lan. Mezarlıkta ne işi var lan bunun?
Lan! Nereye gitti? Moruk buradaydı. Aga buradaydı, burada. Burada ben gördüm. Ananı. Oğlum ikiye düştü lan, ikiye düştü. İkiye düştü arkadaşlar. Sırp kadın yok oldu ve hayalet dedektörü ikiye düştü. Lan! Aşağıda. Aşağıda moruk. Moruk aşağıda, bir dakika. Şu ağacın oraya gizleneceğim. Şu ağacın oraya gizleneceğim. Kome. Aşağıda dans ediyor arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz daha yaklaşacağım. Biraz daha yaklaşacağım. Gözükmüyor. Baksana lan burada. Aga. Sırp kadın şu anda burada dans ediyor arkadaşlar. Şu an mezarlıkta Sırp kadın dans ediyor. Biraz daha yaklaşacağım. Lan! Bu tarafa gitti. Oğlum nerede lan bu? Aga bu tarafa gitti. Aga bu taraftaydı. Bir dakika, hayalet dedektörü. Kaç? Lan hayalet dedektörü kapanmış. Hayalet dedektörü şu anda 2'de. 2'de şu anda. Aga. Bak merdivenden indim. Aşağı doğru indi arkadaşlar. Bak bu tarafa döndü. Bak bu tarafa da bakıyorum, burada da yok. Burada da yok moruk. Burada da yok, burada da yok. Hayalet dedektörü şu an. Hayalet dedektörü 48'de. Burada bir yerde olmalı. Burada bir yerde olmalı.